Hepinize merhabalar. Ben Mahir Odabaşı, Çorum. Efendim, bugün sizlere otuz otuz beş yıl önce Kargı Karaboya köyünde görev yaparken yaşadığım ilginç bir anımı paylaşmak istiyorum. Ümit ederim zevkle dinlersiniz ve siz de dostlarınıza anlatırsınız. Değerli dostlar, okuttuğum çocukları topladım, sokak temizliği yapacağız. Kağıtları, taşları, otları temizleyeceğiz ki güzel bir görüntü olsun. Bu temizliği yaparken bahçe duvarının kenarında duran kocaman bir taşı gördüm. Çocuklarla beraber uğraşarak o taşı da dereye yuvarladık ki traktörler geçerken daha rahat geçsin, yol geniş olsun niyetiyle. Akşam oturduk köy meydanında gençlerle muhabbet ediyoruz. Yaşlı bir teyze geldi hışımla. Hırsızlar, taşımı kim çaldı? Bağırıp çığırıyor. Bir an şok oldum. Teyze dedim, o taşı ben çocuklarla beraber dereye yuvarladım. Traktörlere zarar vermesin diye. Teyze sustu. Hiçbir şey söylemedi. Çünkü ben köyün yabancısıyım. Teyzeyi seviyorum, o da beni çok seviyor. Benim ona bir zararım, kastım olmaz. O muhtemel ki yanımdaki oturan gençlere yordu, onlar taşı attı diye. Hayırdır teyze dedim, niye sinirlendin? Kökü bir taş. Yavrum dedi, o taş amcandan bana hatıra. Amcan öleli kırk yıl oldu. Bahçe duvarına traktörler yaklaşmasın diye oraya o taşı elleriyle koymuştu. Ne zaman o taşı görsem amcanın o çalışması aklıma gelir. Onu hatırlarım. Teyze sen canını sıkma dedim. Şu gençlerle beraber yarın o dereden taşı alır, aynı yere koyarız. O günden beri hep düşünürüm. Vefat eden eşinin hatırası olarak kırk yıldır taşı saklayan teyzelerden elektrik kesildiği için kırk günde evlilik cüzdanını atan nesillere nasıl geldik? Bu teyzeler hiç mi kavga yapmadı? Hiç mi sıkıntı çekmedi? Hiç mi zorlukla karşılaşmadı? Bugün her türlü imkanın olduğu, şartların daha güzel olduğu bir dönemde acaba evlilik cüzdanları niye bu kadar kolay atılmaya başlandı? Galiba biraz düşünmemiz gerekiyor. Evet, teyzemiz yaşıyorsa Allah'tan sağlık, sıhhat, afiyetler diliyorum. Vefat etmişse ruhu şad olsun diyorum. Hepinize huzurlu, mutlu izdivaçlar nasip etsin Rabbim. Huzurunuz daim olsun. Hayırlı günler.